Herkese merhaba. Astroloji eğitimi almak istiyorsunuz. Peki nasıl eğitmen seçeceksiniz? Hangi alandan başlamalısınız? Biraz bunlardan konuşalım. Öncelikle astroloji eğitimi alacağınız eğitmenin sosyal medyasından, web sitesinden, Instagram, YouTube'undan bir takım videoları izlemeniz gerekli. Burada eğitmenin enerjisinden nasıl bir elektrik alıyorsunuz? Bu çok önemli. Ses tonu, konuşma tarzı her şeyden önemli. Sonrasında tabii ki eğitmenin donanımına bakacaksınız. Nasıl bir eğitim almış? Sonrasında astroloji eğitimine başlayabilirsiniz. Peki nereden başlayacaksınız? Kesinlikle öncelikle temel seviye klasik astrolojiden başlamanızı tavsiye ediyorum. Her astroloğun temel seviye klasik astroloji eğitimi olmalı. Genelde hobi olarak başlayabilirsiniz ama sonrasında bir bakmışsınız bu sizin mesleğiniz haline gelmiş. Genelde öyle oluyor. Ben de öyle oldu mesela. Öğrencilerimden de çok fazla hobi olarak başlayıp sonrasında astrolojiyi meslek olarak yapanlar var. Evet, tabii ki bu sizin tamamen haritanızın potansiyeline bağlı. Buna da öncelikle baktırabilirsiniz. Uranyen astroloji prensibinde bunu spesifik olarak çok rahatlıkla görebiliyoruz. Yani siz bu eğitimi hobi olarak mı yaparsınız, meslek olarak mı, eğitmen mi olursunuz, danışman mı olursunuz? Bunu çok rahatlıkla görebiliyoruz. Evet, şimdi gelelim eğitime. Temel seviye astroloji eğitiminden sonra orta ve ileri seviye astroloji eğitimi alabilirsiniz. Lucifer. Evet, o da dahil olmak <laughs> istiyormuş. Evet, gelelim. Astroloji eğitiminizi bitirdiniz. Rahatlıkla danışmanlık verebiliyorsunuz. Peki bazı sorularla karşılaşacaksınız. Mesela genelde sık sorulan sorular. Evlenir miyim? Kaç çocuğum olur? Kız mı olur? Erkek mi olur? Tabii bunu her seferinde spesifik olarak Uranyen'de de göremeyebiliyoruz. Ama ikizleri, üçüzleri bile çok rahatlıkla görebiliyoruz. İşte tüp bebek yöntemiyle mi olur, normal yöntemle olur mu? Tabii bunları astrolojinin uzmanlık alanı olan Uranyen astrolojide görebiliyoruz. Bunlardan daha sonra bahsedeceğim. Evet, danışmanlıkta çıkacak sorular, işte ne zaman evlenirim? Yurt dışına taşınır mıyım?
Ev alır mıyım, araba alır mıyım? Nasıl bir işte çalışmalıyım? Hangi işler bana göre, meslekler bana göre? Hangi meslek alanında çalışmalıyım? Diyelim ki muhasebe okudunuz, işletme, iktisat okudunuz. Peki iş bulma alanınız çok fazla. Hangi alana yönlenmeniz gerekiyor? Bunları yine Uranyen astroloji prensibinde görebiliyoruz. Şimdi klasikte bunları görebilmek için yani evlilik göstergeleri, çocuk göstergeleri, finans göstergeleri gibi normalde eğitiminizi aldıktan sonra bu branşlaşmanız gerekiyor. İşte finans astrolojisi, medikal astroloji gibi astrolojinin dalları var. Peki eğitim bitti ve hızlı bir şekilde danışmanlık vermek istiyorsunuz ve o branşlaşma kısmında kaybedecek ya da kaybedecek demeyeyim, ayıracak bir zamanınız yok. O zaman işte astrolojinin uzmanlık alanı olan Uranyen astrolojiyi eğitimi alabilirsiniz. Hem de ne zaman? Temel ve orta seviye klasik astroloji eğitimi aldıktan sonra rahatlıkla temel seviye Uranyen astroloji eğitimi alabilirsiniz. Peki bu size ne katacak? İşte biraz önce söylediğim danışmanlıklarda ve hayat içerisinde daha çok merak edilen sorulara rahatlıkla cevap verebileceksiniz. Uranyen astrolojide ilk önce 90'lık kadranı öğreniyoruz. Sonra transneptünyenleri, asteroidleri. Ama bakın sadece asteroidleri 360'lıkta öğrenmeniz yeterli değil. 90'lık haritada öğrenmeniz çok önemli. Uranyen prensibin kullandığı formüllerle birlikte bunu okumak çok önemli. Çünkü bazen geliyor öğrenciler, ben asteroid biliyorum. Tamam, çok güzel. Asteroid 360'lık haritalarda da kullanılabilir. Fakat ilerisi için Uranyen astrolojinin kullandığı formüllerle birlikte bunu okuyabilmek için ve danışmanlıklarda bu sorulara spesifik cevap verebilmeniz için Uranyen astrolojiyi öğrenmeniz gerekiyor. Temel ve orta seviyesinde bu sorulara çok rahatlıkla cevap verebiliyorsunuz. İlerisi başka bir alem. Orada çok fazla detaylar, nokta atışlı yorumlar yapabiliyorsunuz. Tabii ki klasik astrolojide kesinlikle öğrencilerime ileri seviyede bitirmelerini tavsiye ediyorum. Ama Uranyen'e başlamak için temel ve orta seviye gerekli. Eş zamanlı olarak klasiğin ileri eğitimini de almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ocak ayında yeni sınıfımız açılıyor. Uranyen astroloji. Temel ve orta seviye astroloji eğitiminiz varsa Size söz veriyorum. Bütün bu sorulara spesifik cevap verebileceksiniz. Ve yine orta seviyenin içerisinde Uranyen prensipte rektifikasyon öğreniyorsunuz. Ve bu rektifikasyonda nokta atışlı bir şekilde doğum saatinden öyle midir, böyle midir, şöyle midir demeden kesinlikle rektifikasyon sonucunu alabiliyorsunuz. Kendiniz bile buna ikna oluyorsunuz. Ayrıca aldığınız eğitim sonunda kağıt sertifika mı alıyorsunuz? Bu da çok çok önemli. Bunu en başında bakmanız gerekiyor. Yoksa resmi olarak geçerliliği olan bir belge mi alabiliyorsunuz? Mesela Uranyen Astroloji eğitimini tamamlamış, ileri seviyeyi tamamlamış bütün öğrencilerim uluslararası geçerliliği olan Kart Cert sertifikasını alıyorlar. Buna da çok dikkat etmeniz lazım. Yine klasik astrolojide de birçok eğitmen bu uluslararası geçerliliği olan resmi belgeyi veriyor. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Uranyen astroloji ile ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak isterseniz kanalımdaki videoları izleyebilirsiniz. Örneğin kuyuya düşen çocuk. Düşmüş ölmemiş. Peki neden ölmemiş? Asteroidler, transneptünyenler, orta noktalar Uranyen prensipte anlatıyor. 5. kattan atlayan adam atlamış mı düşmüş mü? Yıllarca düştüğü düşünülüyordu fakat atlamış ve sağ kalmış. Peki bu nasıl olmuş? Yine videoda. Aynı zamanda western film tadında ava giden avcıların hikayesi. Onu mutlaka izleyin. Kanalıma abone olup videolara like yapmayı unutmuyoruz. Altına da video hakkında birkaç yorumunuzu sizden beklerim. Hoşça kalın.